Olmadı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi damperli kamyon alımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize iki istekli teklif vermiştir. Bunlar B M C Otomotiv Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ve Intertex Otomotiv Akaryakıt İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Şimdi B M C Otomotiv'i açıyoruz teklifini. Evet. Teklif mektubunu açıyoruz B M C Otomotiv'in. altı milyon kırk sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz lira seksen kuruş teklifi. Evet. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı sunulmuş. Teminatını çözelim. Tutarı yeterli. Dolayısıyla e, teminatına uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. B M C Otomotiv'in yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. İmza sürükleri var, vekaletname bilgileri var, ticaret sicili bilgileri var. E, elektronik teminat mektubu var. Yetkili satıcı kapasite raporu var. Oda sicil kayıt sureti var. Ege Bölgesi Sanayi Odası'ndan alınmış e, yerli malı belgesi var. Katalog bilgileri var. E, ürün teknik bilgisi, inşaat seri broşür ve Tuğra, T G R e, yani sunmuş olduğu araçlar için katalog bilgilerini de sunmuş. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Şimdi ikinci teklif sahibine geçiyoruz. Intertex Otomotiv'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubu açıldı. altı milyon beş bin Türk lirası. altı milyon beş bin Türk lirası. Teklifine uygun diyoruz. Yeter, e, teminatı var ve tutarı yeterli. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol ediyoruz. İmza beyannamesi var, e, imza sürküleri var, vekaletname bilgileri var. İki tane. Ticaret sicili bilgileri var. Elektronik geçici teminat mektubu var. Yetkili satıcı bayi belgesi var. Üst yapı yetkili satıcı belgesi var. Damperli kamyona ilişkin yet-, yerli malı belgesi var. Yine damperli kamyona ilişkin e, yine yerli malı belgesi var. Katalog ve fotoğraf bilgileri var. E, diğer belge olarak da biraz yukarı çıkabilir miyiz? İki yıl garanti taahhütnamesi var. Uygunluk e, A İ T M'ye uygunluk taahhütnamesi var. Üst yapı yet-, e, yetkili satıcılık belgesi var. Üst yapı firmasının I S O dokuz bin bir belgesi var. Üst yapı firmasının sanayi sicili belgesi var. E, üst yapı firmasının e, belgeleriyle ilgili e, beyanları var. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Böylelikle iki teklifi de görmüş olduk. Şu an ihalenin birinci adımını sonlandırırken işin yaklaşık maliyetini okuyorum. yedi milyon dört yüz yirmi dört bin yüz altmış altı lira yetmiş kuruş. yedi milyon dört yüz yirmi dört bin yüz altmış altı lira yetmiş kuruş. Teşekkür ediyorum.